Osmanlı döneminde 1892 yılında ilçede zanaat ürünü olarak yapılmaya başlanan ve günümüze dek değerini koruyan Devrek bastonları kadın ustaların elinde de sanat eserine dönüşüyor. Devrek'te 35 yaşındayken bir ustanın yanında çıraklığa başlayarak baston yapımını öğrenen Mürvet Okur'dan yıllar sonra diğer kadınlar da mesleğe ilgi duymaya başladı.
87, 86'da çırak olarak başladım. Öyle babamın mesleği değil. Kendim öğretmen kızıyım. Yaşım 61. 36 yaşında başladım o zaman.
Kadın ustaların ellerinde gövdesi kızılcıktan, sapı ceviz ağacından yapılan ve kezzap kullanılarak renklendirilen devrek bastonlarına bir nakkaş titizliğiyle işlenen figürler beğeni topluyor.
Erkek işi olarak görüyorlardı. Baston kadın eline düştü. Ama bayanların el becerileri erkeklerden aşağı değil. Eskiden şaşırıyorlardı. Şimdi artık bayanımız çok olduğu için bayanlar mı çalışıyor demeye başladılar. Eskiden şaşırıyorlardı. Aa, siz misiniz? Hele festivallerimizde gören şaşırıyordu.
Kaymakamlık ve Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü işbirliğiyle açılan baston kurslarına ilgi gösteren kadınlar Devrekli ustaların arasına katılıyor. Kadınlar kursta bastonculuğu yine bir kadından öğreniyor.
Ama aile mesleği olduğundan başladım. 91 yılında başladım. El sanatları kursu veriyordum zaten. El yatkınlığım zaten vardı. Ailenin işi olarak devam ettim. 4-5 senedir de halk eğitimde devam ediyorum.